Hı. Ne yapıyorsun anne, kolay gelsin.
Bahçe suluyor. Gördün mü?
Tufanbeyli'de rekor 44 derece.
44 derece.
Şu salatalıkların haline bak.
Camları açtık ya içeriye sıcak rüzgar
Demek ki ne olur, çok sıcak olduğu zaman yetişmez. Şuna bak. Hepsi senmiş. Şuna bak salatalıklar.
Bu biri yaş gene.
Bir haftadan beri böyle değil mi?
He, bir haftadan beri.
Adana'yla aynı sıcaklığa denk geldik. Adana oldu.
He.
Adana olduk. Şunlar buralar biraz gölge kalıyor herhalde, fasulye masulye değil mi?
He, he, gölge geliyor.
Baksana.
Orada baksana güneş gören yerler.
Şuna. He, güneş gelen yerlerde aşırı kavurucu bir sıcak. Tufanbeyli'de normalde 30 dereceyi geçmemesi lazım değil mi bizim buranın?
Daha böyle sıcak yeni gördüm.
Şu an 44 derece gösteriyor araba. Daha da kaç derece olursa. Gölgede olan yerler güzel ama ya.
He, gölgesi güzel.
Gölge de sıcak, nemli bir sıcak var ya.
Camlar açık ya. Böyle şey sıcak
Kabaklar iyi. Kabakları sulamışsın herhalde de salatalık.
Yok, sulamadım.
Şu kedi ne geziyor orada ya?
Kedi su içecek.
Ha.
Bak su koydum. Su içecek kedi de.
Ha.
Onlar da susuyor.
Sene aktivite yok mu? Bir şey yapmıyor musun hani sumak mumak?
Daha sumak gitmedi.
Tarhana mı yaptın bir tek?
Tarhana yaptım, leçerlerimi yaptım.
Reçellerini yaptım.
Başka da yok. Sumağa da şu sıcakta gidilir mi?
Sıcak esiyor. Rüzgar da sıcak esiyor değil mi?
Daha zamanı var hem de.
Neyin?
Soma.
Ha. Eylül'de mi oluyor?
Yok, Ağustos'un 20'sinden sonra.
Ha. Şuna baksana ya.
Yazın moralar direr.
Şunlar asmanın altı nasıl? Buranın gölgesi de iyi, burada iyi. Yaylalık kalmadı yani. Adana nasıldır acaba?
Adana daha sıcak şey çıkmıyor diyor derler. Klimanın altında.
He. Sıcaktan.
Klimanın altında oturuyormuş Adana dağlarda. Gene de sıcak.
Bahçedeki öbür taraftaki salatalıklar ne olmuş? Onlar da aynı he mi?
Orada böyle oldu Zahar. Geçen vardığımızda böyle olmuştu.
Sıcaktan he mi yani?
Dalında salatalık da böyle senmiş hep. Diri diri değil.
Sıcak, aşırı sıcak.
Salatalık.
Adana'da nasıl yetiştiriyorlar bunu ki ya? Yetişmiyordur muhtemelen.
Bilmiyorum. Ya burada şey olmuyor baksana.
Demek ki aşırı sıcak olsa hiçbir şey yetiştiremeyeceğim.
Günlük sulayacağım.
Şimdi sulasam bile yaprakları baksana ne olmuş ya. Yapraklar kavrulmuş iyice. Kabaklar da kurumuş. Bak hele bazıları kenarları yere değen sıcaktan.
He, yapabilirsin.
Tam da çiçek açmış.
Alo.
Tam da çiçek açmış ve iyice şuna bak ya.
He.